Transfer haberleri: Angelo Beşiktaş'a çok yakın. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Siyah beyazlılar son olarak Angelo'nun kiralanması için Chelsea ile büyük ölçüde anlaştı. İşte detaylar. Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta transferde önemli gelişmeler yaşanıyor. A-Spor'da yer alan habere göre siyah beyazlılar son olarak Angelo'nun kiralanması için Chelsea ile büyük ölçüde anlaştı. Brezilyalı kanat oyuncusu ile ilgili gelişmeler taraftarlar tarafından merakla takip ediliyor. Ayrıca TRT Spor'a konuşan Beşiktaş Futbol Şube Sorumlusu Feyyaz Uçar, Chelsea'den 19 yaşındaki kanat oyuncusu Angelo'nun transferinin bitme noktasına geldiğini ifade etti. 19 yaşındaki Angelo futbola ülkesinin Santos takımında başladı. Ardından Chelsea'ye transfer oldu. Chelsea'den geçen sezon Fransız ekibi Strasbourg'a kiralandı. İngiliz ekibine geri dönen oyuncunun kısa süre içerisinde Beşiktaş'a kiralık olarak gelmesi bekleniyor. Ana mevkisi sağ kanat olan oyuncu sol kanat ve 10 numara pozisyonunda da görev alabiliyor.